Herkese merhaba. Temmuz ayının 3. haftasının zarf düzenleme videosuna hoş geldiniz. Bu haftada 8.000 liralık bir kazancımız var. Bu 8.000 lirayı zarflara dağıtacağız. Ama geçen haftadan da bir 25 lira açığımız vardı. O yüzden tam olarak 8.000 lira değil de 7.975 lirayı dağıtacağım zarflara. Bu 25 liralık farkı da zaten mutfak zarfından eksilteceğim. Çünkü oradaydı zaten o fark. 200, 400, 600, 800, 1000, 200, 400, 600, 800, 2000, 200, 400, 600, 800, 3000. Çok para oldu. 3000'i şimdilik şöyle koyayım. 200, 400, 600, 800, 4000, 200, 400, 600, 800, 5000, 200, 400, 600, 800, 6000, 200, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 7000, 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 7700. Bu da yırtılmış. Neyse onu cüzdana koyayım. En önde zaten. Yerlerini karıştırdım. Şöyle olacak. 7700, 850, 7850, 7950, 7970, 7975. Cüzdanımla başlıyorum yine. 50 lira yol için ekleyeceğim. 100 lira dışarıda harcama için, 100 lira da dışarıda çalışma için. Bunlar tamam. Bu dosyayla devam ediyorum. Burada evet 25 liramız. Notunu almıştım unutmayayım diye. Normalde 800 lira ekleyecektim. Mevcut durumdan ötürü 775 lira ekliyorum. 600, 750, 775.
Bu hafta bizim bir seyahat planımız var. Çok çok önceden planladığımız için yani bütün ulaşım, kalma falan her şey halledildi çok önceden. O yüzden ekstra bir masrafımız o noktada olmayacak. Ama onun dışında işte oradayken dışarıda yemek yemek, bir date'e çıkmak falan gibi şeyler bizim için daha öncelikli olacak. Haliyle de ben bu haftalık böyle yemek ve date bütçesini biraz daha yüksek tutacağım. O yüzden yemek için 1000 lira ekliyorum. Date için de 2000 lira ekleyeceğim. 200, 400, 600, 800, 1000, 200, 400, 600, 800, 2000. Tam 2000 lira çıkarmışım. İlk iki haftada aslında bütün o faturalar, aidat gibi şeylerin aradan çıkması beni de biraz rahatlattı. Çünkü bu hafta artık gönlümce bu seyahatimiz için para ayırabiliyorum. Ev için yine ekstra bir şey yapmayacağım. 10 lira ekliyorum. 40 lira olacak burası. O yüzden 10 lirayı aldım, 20 koydum. Kozmetik için de aynı. Temizlik için de aynı. Ekstra eklemeler yapmayacağım. Bunları da olabildiğince böyle bütün bozuk dengesini sağlayayım ki ilerleyen zarflarda sıkıntı çıkmasın. Gerekirse onlara fazladan onar onar eklerim. Çocuklar için 200 lira ekleyeceğim. Normalde daha fazla eklemek istiyordum ama dediğim gibi bu hafta artık seyahat için birazcık ağırlık vermek istiyorum. Sağlık için 100 lira ekleyeceğim. Yeterince yüzlük var. Hiç gerek yok. Eğlence için 30 lira ekleyeceğim. 70 lira vardı zaten. Komple alıp 100 lira koyuyorum. Aidat için de 100 lira ekleyeceğim. Faturalar, internet, elektrik hepsine 100'er lira ekleyeceğim. İlk birkaç ay belki ilk haftalara sığdırmak zorunda kalacağım bunları. Ama uzun vadede hedefim her ay aslında en azından yarısını önceki aydan bu zarflara koymuş olmak olacak. Biraz önden gitmeyi hedefliyorum. Bakalım, umarım başarabilirim. Telefona 20 lira ekleyeceğim.
Abonelikler için 40 lira ekleyeceğim. Toplamda 30, 40, 70 olacak. O yüzden şöyle yapayım. Bankaya da 250 lira ekliyorum. Bu dosyada tamam. Kişisel zarflarıma geçeyim. Yine kazancın %5'i yani 400 lira buraya ekleyeceğim. Giyim, güzellik gibi zarflarıma yine onar onar ekleme yapıyorum. Giyime 10, güzelliğe 10. Seyahat için tabii biraz fazla bütçe ayırdım bu hafta için. Yapacağımız tüm harcamaları neredeyse buradan harcamayı düşünüyorum açıkçası. Seyahat bütçesinden. Orada yapacağımız harcamaların hepsini öyle yapmayı düşünüyorum. 200, 400, 600, 800, 1000, 200, 400, 600, 1750 lira ekleyeceğim buraya. Bu da şöyle olacak. Biraz bozuk olsaymış keşke. Bütünleyebileceğim herhangi bir şey var mı? 50 de yok elimde. Neyse böyle kalsın artık. Hobilere de 10 lira ekliyorum. Dövmeyi de 10 lira ekleyecektim ama bozuğum kalmadı. Ben diğer zarflardan bir bozuk para alıp geleyim.
Ben az önce dışarıdan bir 50 lira aldım. O 50 lirayı buradaki seyahat zarfımın içine koydum. Oradaki bozukları alıp buraya çıkardım. Yani şu anda 50 lira fazla var. Diğer zarflardan 50 lirayı artıracağım. Dövme de kalmıştım en son. 10 lira da buraya ekleme yapacağım. Şöyle yapayım. Hediyeye de biraz para ayırıyorum bu hafta için. Çünkü kardeşimin mezuniyetine gideceğim aslında. Bu seyahat planı o yüzden yapıldı. Kardeşimin mezuniyetinde ona bir hediye almak istiyorum. Çok fazla bir bütçe de ayıramayacağım ama en azından mümkün olduğu kadar güzel bir şeyler bakmak istiyorum. 500 lira daha ekledim. Şimdi son dosyamız. Burada acil duruma 50 liralık ekleme yapacağım. Toplamda 200 lira olacak burası. 50'yi alıyorum. İş için de 50 liralık bir ekleme yapacağım. Burası da 200 olacak. Buradaki 50'yi de alıyorum. Ödüller ve özel günler zarflarına 20'şer lira ekleyeceğim. Son olarak veterinere de 50 lira ekliyorum. Ve az önce bozdurmak için aldığım 50 lira artıyor. Böyle. Bu haftanın zarf düzenleme videosu da bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.